Bandırma Gümrük Müdürlüğü tarafından 26 Ocak Dünya Gümrük Günü olması sebebiyle Bandırma Limanı'nda tören düzenlendi. 26 Ocak Dünya Gümrük Günü nedeniyle bu yılın teması geleneksel ve yeni ortaklarla işbirliğinde gümrükler olarak belirlendi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından törende Bandırma Gümrük Müdürü Orhan Mercanlı konuşma yaptı. Mercanlı konuşmasında Türkiye'nin 1953 yılında üye olduğu eski adı Gümrük İşbirliği Konseyi olan Dünya Gümrük Örgütü'nün ilk defa toplandığı 26 Ocak 1953 tarihi dikkate alınarak her yıl 26 Ocak tarihinde Dünya Gümrük Günü olarak kutlanmaktadır sözlerine yer verdi. Aynı zamanda da Bandırma Limanı'nda 2023 yılı verileri belli oldu. Bandırma'da Gümrük Müdürlüğü 1 milyar 21 milyon devlete gelir sağladı. Türkiye'nin dördüncü büyük limanı olan Bandırma Limanı'nın 2023 gemi trafiği yoğun geçti. Yıl genelinde Bandırma Limanı'na 811 gemi gelirken Marmara Adası Limanı'na da 107 gemi yükleme boşaltmak için yanaştı. 2023 yılında bir önceki yıla göre ithalat %12, ihracat ise %24 azalırken gelen gemi sayısında ise %17'lik bir azalma yaşandı. Yetkililer rakamlardaki bu düşüşün sebebinin Ukrayna ve Rusya arasında devam eden savaş ve geçtiğimiz 2022 yılının Şubat ayında ülkemizde yaşanan deprem nedeninden kaynaklandığını ifade etti. Elde edilen verilere göre 2023 yılında 1 milyar 497 milyon 201 bin 631 dolar ithalat gerçekleşirken 719 milyon 276 bin 648 dolar ihracat gerçekleşti. 2023 yılında en çok ayçiçeği tohumu, buğday ve kepekleri, soya fasulyesi ve küspesi, sülfürik asit ve fosforik asit, mısır ve rüzgar enerjisi ekipmanları ithal edilirken en çok ihraç ürünler ise bor ve türevi, mermer, tavuk ve deniz ürünleri, gübre ve tarımsal aletler oldu.
26 Ocak Dünya Gümrük Günü'nün 71. Yıl dönümünü kutluyoruz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı.
İlk defa toplandığı 26 Ocak 1953 tarihi dikkate alınarak her yıl 26 Ocak tarihinde Dünya Gümrük Günü kutlanmaktadır. Dünya Gümrük Örgütü her yıl 26 Ocak tarihinde farklı bir tema belirlemekte olup 2024 yılı için belirlenen geleneksel ve yeni ortaklarla işbirliğinde gümrükler teması çerçevesinde gerçekleştirilmektedir. Bakanlığımız personel arasında birlik ve beraberliği arttırmak, gümrüklerimizi halka tanıtmak üzere 26 Ocak Dünya Gümrük Günü yurt çapında ve uluslararası alanda etkin bir şekilde kutlanmaktadır. Gümrük Teşkilatımız kamu düzeninin bozulması önleyecek tedbirleri almak, deniz ve hava limanlarıyla kara sınırlarındaki gümrük kapılarında giriş ve çıkış yapan kişi, eşya ve taşıtların muhafazası ile gümrüğe sevk edilmesini sağlamak, kaçakçılığı önlemek, izlemek ve soruşturmak gibi çok, çok önemli görevleri başarı ile yerine getirmektedir. Mesai mefhumu gözetmeksizin 7 gün 24 saat çalışan görevlilerimiz canla başla görevlerini sürdürmektedir. Bu kapsamda Bandırma Gümrük Müdürlüğü nezdinde 2024-2023 yılı için yapmış olduğumuz faaliyetlerde kısaca bahsetmek istiyorum. 1 milyar 497 milyon dolar ithalat ve 720 milyon dolar ihracatla toplam 2 milyar 220 milyon dolarlık dış ticaret hacmi, 811 tane geminin ithalat ve ihracat işlemlerini gerçekleştirmiş. Toplam <clears throat> tahsil edilen gümrük vergisi de 1 milyarı bulmuştur. Hatta 1 milyar civarında geçmiştir. Emniyet birimlerimizin ve jandarma birimlerimizin yakalamış olduğu kaçakçılıkla ilgili dosyaların takibini de Gümrük Müdürlüğümüz yapmaktadır. Bu kapsamda 587 tane devam eden dava bulunmaktadır. Bu kapsamda bizim bugünümüze teşrif eden sayın idare amirlerimiz, mesai arkadaşlarımız, işletici kuruluşumuzun değerli mensupları, müşavir arkadaşlarımız, nakliyeci firmalarımız, yollarda gece gündüz demeden çocuklarının rızkı için mücadele eden şoför arkadaşlarımızın Dünya Gümrük Günü'nü kutlar. Hepinize saygılarımı sunarım.
Programımız sona ermiştir. Hepinizin katılımı için teşekkür ederim. Sağ olun.